10 tanesi medyadan açıklama yaptı. Biz partimize ölene kadar bağlıyız ve şeyiz diye. 29 tanesi arkada kalan 4 yıl içerisinde partiden ayrılmış olan insanlar. Ondan sonra diğer bir kısmı da hala konuşulan insanlar ve onlar da esas olarak şudur: HDP kapatılsın tavrına partinin karşı koyan, onlar bizim için bir ayak bağı veya Türk milletiyiz. Şöyle diyor bizim programımız: Türk de biziz, Kürt de biziz, Türk milletiyiz hepimiz. Şimdi bunu Van bildirisinden çıkartıyorlar. Çıkartınca tabii biz parti programına karşı tavır olduğu için haysiyet divanına veriyoruz ve onları atıyoruz. O kadar basit. Peki. Atarız.
Peki.
Türk milletiyiz.
Doğu Bey, ama hani 55 yıllık da arkadaşlarınız var değil mi içinde?
Bakın, Türk milletiyiz kavramı Amerikan seçimlerini etkileyen, Amerika'yı etkileyen bir kavram. Neden? Türk milleti olduğumuz için Kürdistan planını bozduk. Kürdistan planını bozunca da Trump ne dedi? 8 trilyonu bu Orta Doğu'ya gömdük dedi. Onun için Türk milletiyiz kavramı bizim için vazgeçilmez bir kavram. Yani 108 değil, 108 bin kişi Türk milletiyiz kavramına karşı çıksın, onların Vatan Partisi'ne yeri yok. Çünkü Vatan Partisi bu nedenle büyüyor.
Yani siz mesela